Sizlerle birlikte tekrar Total Football çekiyoruz. Haydi bakalım, bunu açabiliyor muyuz? Hayır. Ha, şundan açalım ya. Enes Ünal, Hakim Ziyech, Orkun Kökçü. Ha, doğru. Haydi maça kariyer maçı hemen başlasam sıra. Ne oldu ya? Ee, ha, Rodrigo'nun süresi dolmuş. Arkadaşlar niye yedeğe koyduğumu bilmiyorum Rodrigo'yu. Hmm. E şimdi ama otomatik diz. Neydi? Bizim Rodrigo'nun gitmesi lazım. O yüzden bize oyuncu gelmesi lazım arkadaşlar. Yani ama şimdi nasıl oyuncu geleceğini bilmiyorum. Neyse Barça falan, Real Barça. dokuz gol atabilen oyuncu kazanır mı? Tamam tamam. Hadi geç. Haydi bakalım. Pedri. Olmo. Yuh ya, bu nasıl bir kale? Ya iki sıfır. Abi ben bunu ilk defa oynuyorum. Bu oyun değil. Bu et, etkinliği. Ya oha ama ya. Rafinha. Oha Courtois ya. Sen nasıl bir şeysin ya? Heh, şükür ya. Mo Levo. Levo. Yuh Courtois, harbiden sana yuh diyorum. Bu nasıl bir şeydir? Lan yuh. Oha ya. Bu ne ama ya? Ya şükür. Leva.
Pe İyi de haksızlık var. Ya Courtois ya yu. Boş kale. Olmo. Ya yuh. Courtois ya. Harbiden sen neymişsin Courtois ya? Courtois ne yapıyor? Prime açtı. Oha oha ya. Courtois ben sana ne diyeyim yani? Abi neden mağlubiyet aldık acaba? Niye acaba? Oynayacağım kardeşim, yeneceğim ya. Oğlum Courtois Prime açtı ya. Arkadaşlar bu ne ama? Barça geldi Allah'ım ya. Abicim bizim takımla aynı olan takım gelmesin. Tamam tamam hadi. Lan. Hadi. Haydi haydi haydi. Lan. Lan aga be. İstemeden şut vurdum. Levo bir sıfır. Olmo, Dani Olmo, Dani Olmo. İyi çalım attı Dani. Aga be. Levo, Levo ikinci golü de attı. Bastır Olmo. Ah be. Olma. Uyu Rafinha, Rafinha. Rafinha. <laughs> Leva hat-trick yaptı lan. Olmo. Ah be Olmo. Çok az farkla. Olmo'ya ben gol attıracağım. Çabalıyor çünkü. Leva dört gol. <laughs> Dördüncü gol. Ya Leva! Ne yaptın ya? Ve beşinci gol. Olmo. Kaleci. Pedri. Ter Stegen. beş sıfır yeniyorum. Altıncı gol. Triple three de yapsın. Tam olacaktı da. Ya.
Arroyo. Geçtik. Ama bu. İşte biz zorluklarla yüzleşiyoruz. Ya. Ya. Hadi hadi. Şu galibiyeti yapmalıyım, diğer galibiyet. Şu üçüncü galibiyete kadar gelmem lazım. Oradan bana bir sağ kanat gelmeli. Sağ orta sahada olur, sağ kanatta. Hadi hadi geç geç. Geçer misin derbi? El Clasico'ya gidiyoruz ya. El Clasico. Uy. Eric Garcia mı? Lan oğlum bu stoper. Lan niye hata gitti çıktı bu? Uy Leva. Da Carvajal. Ya. Arkadaşım. <clears throat> Olma. Non attığı en basit gollerden biri. Levo. Sen ne yapıyorsun ama ya? Levo. Ya Alaba. Rafinha. Ama Alaba ya. Bizim takım bayağı yavaş. <clears throat> Rafinha. Ya ne yapıyorsun Eric Garcia ya? Sen bot musun ya? Ya ayağından açma oğlum. Uf Leva. V altı üç. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Lan bas Leva. Uy, bu nasıl bir hız? Gitti gitti. Tamam. Olmo. Verdi Leva'ya, Leva. Courtois. Ne Leva. Rafinha bastır. Olmo tutsaydın ama. Ha, maç bitmiş, pardon. Deş.
Tamam. Dur dur. Takım. Tamam o zaman. Yuh. Hadi bakalım. O dok o di en sondan bir öncekine kadar gelmem. Bakın bizim Lewandowski daha iyi. Şu adamı da bir yenelim. on. Şu ana kadar sadece Barça ve Real'le yapıyoruz. Niye acaba? Hücum mücadelesi. View olma. Seri da seri. Olmo skoru iki sıfır yaptı. Bu maç Olmo'nun maçı. Her yerden saldırıyor çünkü. Formunda gibi. De adamdan Olmo biraz top kaptırması kötü. Kunde gelmedi ha. Uf, Kunde pazara gitti. Ya yuh. Oğluma. Hat-trick. Ne kesti lan Rafinha. Olma. Olmanın günü, günü diye bugün Olma'ya gol attıracağım. Olmanın günü yirmi üç Nisan deprem günü. Neyse daha şarkı söylemeyeceğim. Ana direkt. Tut olma. Boyu küçük kaldı. Uy. Ya yeter ya. Of. Ara ya. Of. Ya.
Haydi. Bir maç daha yapalım. Bir maç daha yapalım. yirmi üç Nisan'ın deprem günü var. Ah. Ah. Ya ben de böyle masum rollerine giriyorum, anlamadım. Pedri. Ya Rüdiger'e yakalandı. Oy. Oğlum baba Piro. Çok sert vurdum. Olma baba Piro. Olma baba Piro. Inter maçında da gol atmıştı. Ya Thibaut Courtois. Oğlum gerildim şimdi. Şu saniyelerde bile sıfır sıfır olduğu için. Oha ya. Olma kaçlık, Courtois kaçlıktır. <laughs> Ama yüz yirmilerde bir şey. De Jong, De Jong favorilerindendir. Olma ile birlikte Barça'da. Da. Hadi Leva bas. Ya niye böyle ya? Euzubillahimineşşeytanirracim iki sıfırmış. Ya of. Ya oyun ya. Bir top almadı, hemen hücumu bitiriyor. Belki topu alacağız sonra. Haydi. Bu saniye, bu süre saniyelerinde de yeter ya. iki bir haydi. Oh, iki iki. Kes Levo'ya. Comeback. Allah'ım bu defanslar bizim başımız. Ah, hücuma başladılar. Uf, Leva. De Jong ve bu maçı kazandık. Tamam geç. Ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzninizle ben kaçar.